Size merhabalar arkadaşlar. Bugün yirmi yedi Mayıs darbesinin Başbakanı Adnan Menderes'in idamının altmış dördüncü yıl dönümü. Adnan Menderes yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış tarihinde gerçekleşen askeri darbe sonrası tutuklanarak on yedi Eylül bin dokuz yüz altmış birde idam edilmiştir. Menderes'in idamı Türk siyasi tarihinde önemli bir dönüm noktası olup demokratik süreçlere ve hukuk devletine dair derin izler bırakmıştır. İşte sürecin temel adımlarını şimdi anlatacağım. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesi dönemin askeri yönetimi Türk Silahlı Kuvvetleri Adnan Menderes hükümetine karşı bir darbe gerçekleştirdi. Darbenin ardından Menderes'in yönetimindeki Demokrat Parti ve hükümetinin uyguladığı politikalar ve özellikle ekonomik özgürlükler, medya üzerindeki baskılar, ekonomi, özgürlükler, medya üzerindeki baskılar ve içki yasağı gibi konularda yaşanan halk tepkileri bu davanın konusu olmuştur. Askeri darbe hükümetin devrilmesine ve Menderes'in tutuklanmasına yol açtı. Darbeyi yapan alt düzeydeki subaylardı arkadaşlar. O gün Türk ordusu buna katılmadı. Katılmadığı için de, tamamı katılmadığı için de pek çok subay, asker, general ordudan ihraç edilmiştir. Darbeciler Menderes'i ve hükümetin önde gelen isimlerini tutuklayarak onları yargılayacak bir Milli Birlik Komitesi kurdular. Yargılama süreci Menderes ve hükümetin diğer üyeleri darbeden sonra oluşturulan askeri mahkeme tarafından yargılandılar. Mahkeme iddianamelerinde Menderes'i ve hükümet üyelerini mahkeme iddianamelerinde Menderes'i ve hükümet üyelerini çeşitli suçlarla suçladı. Bu suçlamalar arasında anayasayı ihlal, bu da çok komik. Sonradan bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nı, Atatürk'ün yaptığı anayasayı kendileri kaldırdı. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nı getirdiler. Onu da bin dokuz yüz seksende Kenan Evren kaldırdı darbeyle. Hükümeti devirmeye teşebbüs, devlete isyan, yasa dışı eylemleri teşvik etmek yer alıyordu.
Çok komik. Menderes ve diğer, daha burada anlatamadığım köpek davası, bebek davası var ama neyse onlara girmeyelim fazla. Menderes ve diğer Demokrat Parti yöneticileri suçlamalara karşı savunmalarını yaparken darbenin meşruiyetini sorgulayan bir yaklaşım benimsemişlerdir. Ancak askeri mahkemelerin bağımsız olup olmadığı süreç boyunca büyük bir tartışma konusu oldu. O gün bugündür de Türkiye'de yargı bağımsızlığı tartışmalı maalesef. Savunma hakkı sınırlıydı ve idam kararı çok hızlı bir şekilde verildi. İdam kararının verilmesi. Adnan Menderes'in yargılandığı mahkeme on beş Eylül bin dokuz yüz altmış bir'de kararı verdi. Menderes anayasayı ihlal suçundan idam cezasına çarptırıldı. Diğer Demokrat Partili üyeleri de benzer şekilde ağır cezalara çarptırıldı. Menderes'in idamı Türkiye'de pek çok tartışmaya yol açtı. O dönemde halkın bir kısmı Menderes'i savunuyor, bir kısmı ise darbenin ardından onun yönetiminden rahatsız olanları temsil ediyordu. İdamın gerçekleşmesi. Menderes'in idamı için verilen karar Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel'in onayına sunuldu. Ancak Gürsel idam kararını onaylamak yerine bunun siyasi sonuçları hakkında endişe duydu ve süreci bir müddet uzatmaya çalıştı. Menderes ve diğer hükümet üyelerinin kaderi çok kısa bir süre içinde sonuca bağlandı. on yedi Eylül bin dokuz yüz altmış bir tarihinde Adnan Menderes, Milli Birlik Komitesi'nin idamları onaylamasından sonra daha öncesinde intihar etti. Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan önceden idam edildiler. Menderes intihar etti, rahatsızlandı falan, bir müddet idamı gecikti. Hatta kurtarmaya çalışanlar falan da idam edilmesin diyenler olmasına rağmen de iç ve dış baskılara rağmen buna direndi Milli Birlik Komitesi ve idamları onayladı. on yedi Eylül bin dokuz yüz altmış bir tarihinde Adnan Menderes İstanbul'daki Yalova cezaevinde idam edildi. Menderes'in idamı hem Türkiye içindeki hem de dışındaki toplumsal yapıyı derinden sarstı. Özellikle batılı ülkeler bu idamı demokrasinin öldürülmesi olarak nitelendirdi.
Sonuçları ve etkileri. Menderes'in idamı hem siyasi hem de toplumsal açıdan büyük bir yaraya yol açtı. Darbe sonrası Türkiye'de demokratikleşme süreci geriledi ve askeri müdahalelere karşı duyulan güvensizlik arttı. Adnan Menderes'in halk arasında oldukça büyük bir destek gördüğü bir dönemde idam edilmesi özellikle demokrasiye olan inancı zedeledi. Menderes'in sonraki yıllarda yükselen popülaritesi, Menderes'in idamından sonra halk arasında onun bir demokrasi şehidi olarak görülmesi, özellikle bin dokuz yüz seksenlerde Demokrat Parti'nin mirası üzerine yapılan tartışmalar Menderes'in halk nezdindeki yerini pekiştirdi. doksanlarda Adnan Menderes'in ölümüne dair daha geniş bir değerlendirme süreci başladı. Adnan Menderes'in idamı Türkiye'nin siyasal tarihi açısından çok önemli bir dönüm noktasıydı. Bu olay demokratik süreçlerin önemini ve darbelere karşı duyarlılığı pekiştirdi. Adnan Menderes idam edilmesinden otuz iki sene sonra mezarından, İmralı'daki mezarından alınarak yine aynı şekilde Hasan Polatkan ve Fatin Rüştü Zorlu da Turgut Özal'ın başbakanlığı döneminde İstanbul'daki anıt mezarına defnedildiler. Ne diyelim, inşallah Türkiye'miz bir daha böyle faciaları yaşamaz. Allah gani gani rahmet eylesin diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.